Merhaba arkadaşlar. Bu videoda SolidWorks'ün arayüzüne giriş yapacağız. Yani SolidWorks'te bir projeye nasıl başlanır, toolbarlar nasıl kullanılır, bunları inceleyeceğiz. SolidWorks'ı açtığım zaman karşıma gri bir ekran geliyor. Üst tarafta bir menü görüyoruz. Sağ taraftaki menüde ise kütüphanemizin olduğunu görüyoruz. Buradan hazır aparatları çizimlerimizde kullanmak üzere çağırabiliyoruz. Görselliğimizi değiştirebiliyoruz. Ve bilgisayara kayıtlı olan SolidWorks'e çağırabileceğimiz dosyalar var. Üst araç çubuğunda SolidWorks'ün genel olarak ayarlarını yaptığımız kısım bulunuyor. Burada tüm ayarlarımızı yapabiliyoruz. Genel ayarlar, teknik resim ayarları, görüntü stili, renkler, çizim. Bu ayarları yeri geldiğinde kullanacağız. Şimdi çok uzatmadan yeni bir çizim, yeni bir proje oluşturmak için bir giriş yapalım. File yani dosya menüsüne tıklıyorum. New yani yeni seçeneğine tıklıyorum. Karşımıza 3 tane parça, montaj, teknik resmin bulunduğu bir bölüm geliyor. Girişi sadece dosyadan mı yapıyorum? Hayır. Üst araç çubuğunda bir kağıt resmi görüyorum. Ona tıkladığım zaman yine yeni SolidWorks belgesinde parça, montaj ve teknik resmin bulunduğu bölüme ulaşabiliyorum. Parça dediğim yani part dediğim bölüm bizim 2D tasarımdan 3D tasarıma kadar ilerlediğimiz bölümdür. İlk etapta buradan başlarız. Montaj dediğimiz kısım yani assembly bölümü bizim montajlara yaptığımız yani parçaları oluşturduktan sonra bir bütüne çevirdiğimiz bölümdür. Teknik resim dediğimiz kısım ise bizim part çalışmalarını yani parça çalışmalarını teknik resme dönüştürdüğümüz, ölçülendirdiğimiz bölümdür. Parça kısmına tamam deyip bir giriş yapıyorum. Ve karşıma bir ekran çıkıyor. Bu ekranın rengini değiştirebiliriz kendi göz zevkimize göre. Buradan üstteki menülerimizden başlayarak tekrar incelemek üzere videolarımıza devam edeceğiz arkadaşlar.